Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kitap ehlinden ve müşriklerden Hakk'ı tanımayanlar kendilerine açık delil gelinceye kadar inkârlarından ayrılacak değillerdi. Bu delil tertemiz sayfaları okuyan Allah tarafından gönderilmiş bir peygamberdir. O sayfalarda en doğru hükümler vardır. Kitap ehli ancak kendilerine apaçık delil geldikten sonra ayrılığa düştüler. Halbuki onlar dini sadece Allah'a tahsis ederek, Allah'ı birleyerek, ancak Allah'a ibadet etmekle, namazı kılmakla ve zekatı vermekle emrolunmuşlardır. İşte dosdoğru din budur. Kafirler gerek kitap ehlinden olsun, gerek puta tapanlardan olsun muhakkak cehennem ateşindedirler. Orada ebedi olarak kalacaklardır. Onlar insanların en şerlileridir. İnanan ve güzel amel işleyenler de insanların en hayırlılarıdır. Rableri katında onların mükafatı altlarından ırmaklar akan adn cennetleridir. Orada ebedi olarak kalacaklardır. Allah onlardan razı olmuş, onlar da ondan razı olmuşlardır. İşte bu mükafat Rabbine saygı gösterene mahsustur.